Merhaba değerli Dosyahaber takipçileri. Hepinizin malumu Bolu'da Kartalkaya'da gerçekleşen yangında inanın insanın içi sızlıyor, insanın yüreği sızlıyor. Hatta o yanık kokuları burnumuza kadar geldi. O kadar üzüldük, o kadar endişe ve kaygı duyduk. İnsan hayatının bir kez daha bu kadar ucuz olmasına hep birlikte toplum olarak isyan ettik. Bu sömestr tatili için, biraz nefes almak için, biraz dinlenebilmek için, o derslerin başından kalkıp o ara tatilde böyle biraz dinleneyim, biraz motivasyonum yerine gelsin diyen çocukları tatile götürmek isteyen ebeveynler maalesef orada cayır cayır yandı. Tatil için giden, dinlenmek için giden, bir değişiklik olsun diye aileler yok oldu maalesef ve bütün bunların altında da büyük bir ihmaller. Felaketler o kadar alıştı ki değerli dostlar, artık anlıyoruz. Yani önce bir olay oluyor. Ölü sayısını yavaş yavaş arttırıyorlar. Ne yapmaya çalışıyorlar? Bunu yapmalarındaki maksat ne? Yani netice itibariyle bugün geldiğimiz gün tarihi, yani bu tarih itibariyle ölüm sayısı, ölen yitirdiğimiz canlarımızın sayısı yetmiş altıya yükseldi. Hatırlarsanız başta on olarak açıklamışlardı bu sayıyı. Fakat telaşlarından, koşturmalarından, bakanların apar topar dört bakanın oraya hareketinden ve bütün birimlerin seferber edilmesinden felaketi daha büyük olacağı ihtimali söz konusu. İhmaller ihmalleri kovaladı. İşte otelle ilgili bir takım donanım eksikleri, yangınla ilgili alınan tedbirler olsun veya yangın merdiveniyle ilgili bir takım iddialar ortaya atıldı. Maalesef bütün bunlar olay olup bitip işte yetmiş altı canı kaybettikten sonra gündeme geliyor. Ee, sizin de takdirinizdir. Televizyonlarda ne oluyor? İlk etapta bu olaylar olduktan sonra her taraftan uzmanlar çıkıyor. Herkes bir fikir söylüyor. Şöyle olmalıydı, böyle olmalıydı. İşte yetkililer aynı şekilde. Hatta bu işin sorumluları bile olması gerekeni söylüyor. Fakat denetlemeye, fakat denetlemeye sıra geldiğinde ortada kimse olmuyor. Çünkü oradaki ilişkiler daha farklı yürüyor. Sorumlular cezalandırılacak, hesabı sorulacak. Her kimin yetki ya da sorumluluğu varsa onlara hesap sorulacak, yargı önünde hesap verecekler. Bunlar alıştığımız cümleler. Bunlar artık acımızı, yangınımızı, içimizdeki yangını hafifletmiyor. Bize bir şey ifade etmiyor. Bu sorumluluğu başında alan olmak, proaktif olmak, yani olay gerçekleşmeden önce bunları yapabiliyor olmak bizim için kıymetli. Yoksa sonrasında onu yargılamışsın, onu kesmişsin, onu asmışsın. Bu bizim için çok da bir şey ifade etmiyor. Sadece tabiri yerindeyse gaz alıyorsunuz. Toplumun gazını alıyorsunuz ki tepkiler size dönmesin. Tepkiler yetkililere yönelmesin. Toplumun gazını alıyorsunuz ki tepkiler karşısında zor durumda kalmayasınız. Bu tarz acı olaylardan sonra maalesef buralara oturup bu ekran karşısına geçip bir takım lakırtılar yapmak gerçekten hoşumuza gitmiyor. Fakat bunları söylemek de toplumsal sorumluluk ve bir yurttaş bilinci ve bir gazetecilik sorumluluğu olduğu için bunları anlatıyoruz. Yoksa derdimiz hemen ölümün ardından kavgaya başlamak değil. Bizim kavgamız öncesinde olmalı, sonrasında da. Esas olan bu. Fakat bunları söylemediğimizde bu ihmaller zinciri yol alıp devam ediyor ve sonsuza kadar sürüyor. Olayla ilgili itfaiye raporu çıktı. Eksiklikler gün gibi ortada ve bakan çıktı dedi ki belediye sorumlu. Belediye dedi ki burası bizim alanımız değil, bakanlık sorumlu. Bakanlık üzerine hiç alınmadı. Neden? Çünkü oradaki ruhsatları, oradaki izinleri, oradaki Kontrolleri bizzat kendileri yapıyor. Bizim ülkemizde alışık değiliz. Mesela sorumlusuysa bir konunun, bir hususun o istifa etmeyi hiçbir zaman düşünmez. Ya da oradaki o izinleri veren, o müsaade eden, o iltimas geçenler hiçbir zaman zaten o ahlaki e, yeterlilik olsa o iltimas olayı zaten olmayacak. Ve inan öyle rakamlar e, telaffuz ediliyor ki altmış beş bin yüz lira gibi bir rakam. Yani e, bu para ödenseydi bu facia gerçekleşmeyebilirdi. Kaçtıkları para bu. Ama rezervasyon ücretleri de on beş binden yüz bine kadar giden şekilde başlıyor. Hatta daha da ilerisi, olay sonrasında aynı gruba ait otel, elbette bunu iddia olarak söylüyorum, AFAD yetkililerinden barınma için para istedikleri söyleniyor. Yani orada olaya müdahale eden, orada yangına müdahale eden, oradaki e, yaşamını yitiren canları, yani oradaki insanları dışarıya çıkaran, orada bir mücadele veren, orada ölüm kalım mücadelesi veren, o yangının, o dumanın, o çökme ihtimali olan binanın içerisine giren yetkililerden konaklama için para isteniyor. Bir taraftan da vatandaşın rezervasyonu devam ediyormuş. Onun da bilgisini veriyorlar. Elbette bunu iddia olarak söylediler. Fakat böyleyse yazıklar olsun onlara. Hatta o oteli seçip gidenlere de yazıklar olsun. Çünkü evet imkanınız olabilir. Evet tatil yapmak hepinizin hakkı. Fakat eğer o otel, o AFAD yetkililerine o yangında para istiyorsa ve sen de gidip oradan rezervasyon yaptırıyorsan bile bile sana da yazıklar olsun. Ve netice itibariyle gelmiş olduğumuz noktada da işte birileri için ölüm yas günü, birileri için eğlence gününe dönüşebiliyor. Sadece bu mu? Ahlaksızlık bununla mı sınırlı? Yani o cenazeleri, o cenaze arabalarıyla götürmek için yüz bin liralar istedikleri iddia ediliyor. Bu kadar olabilir mi ya? Bu kadar fırsatçılık, bu kadar insanlıktan uzak bir hal olabilir mi? Yani netice itibariyle morglarda yer kalmadı. Hatırlıyor musunuz? Tırların, soğutmalı tırların içerisine koymak durumunda kaldı. Ve maalesef böyle bir durum oldu. Netice itibariyle yaşananlar gerçekten çok üzücü ve çok incitici. Sadece bununla sınırlı değil. Evet, maalesef yaralılarımıza acil şifa diliyoruz. Ölenlerimize rahmet diliyoruz. Ne trajediler, ne hayatlar, ne anlatılar var. İnanın insanın izlemeye. İlginç bir iddiam daha var. Daha doğrusu olabileceğine inandığım. Çünkü burası Türkiye, artık burada hukuka güven kalmadı. Artık hukuk bu ülkede siyasetin maşası konumuna geçti. Siyaset hani meşhur bir tabirle kalk derse kalkıyor, otur derse oturuyor. Maalesef böyle bir hal aldı. Peki ne olabilir? Yani sen bizim bütün bunları anlattın da ne demek istiyorsun diye sorarsanız onu da açıklayayım. Yangında elbette bir sorumlu arayışı başlayacak. Tabii ki de bu resmi sorumlu, yani belediye mi sorumlu, bakanlık mı sorumlu? Bunu defalarca kameralar önünde gerek Bolu Belediye Başkanı, gerek C H P Genel Başkanı açıkladı ve hangi tarihlerde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredildiğini, yetki ve sorumluluğun ne zaman onlarda olduğunu, hatta yakın zamanda itfaiyenin, yani Bolu'ya ait itfaiyenin denetim yaptığının otelle ilgili eksiklikleri raporladığına kadar her şey ortaya çıktı. Yani netice itibariyle kimse üstüne alınmak istemiyor ama açık ve net olarak bakanlığın yetki alanındaki bir otelde yangın çıkıyor ve bu yangının sorumlusu olarak da bakanlık. Peki bu büyük facia bir fırsata dönebilir. İşte kritik soru bu. Netice itibariyle yakın zamanda ne oldu? Ee, Sayın Zafer Partisi Başkanı Ümit Özdağ gözaltına alındı önce Ankara'dan, İstanbul'a getirildi ve mahkeme tarafından da tutuklandı. Önce Cumhurbaşkanı hakaretten gözaltına alınmıştı. Sonrasında da halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek suçundan cezaevine. Sormak istiyorum, hangi halkı? Suriye halkı galiba. Benim anladığım kadarıyla bu. Adamın söylemiş olduğu sözlere göz attığımda, yani birçok vatandaş gibi, birçok korkan sesini çıkaramayan vatandaş gibi ben de aynı şekilde düşünüyorum. Yani elbette sığınmacılara, elbette kapılarımızı açalım, zordakilere, düşmüşlere yardım edelim. Fakat bunların asli unsur olmasına da kusura bakmayın ama karşı çıkalım. Size ilginç bir bağlantı. Hatırlarsanız siyasette yakın zamanda Turpun büyüğü heybede diye bir söylem çıktı. Cumhurbaşkanı söyledi. Daha önce Esenyurt Belediye Başkanı, daha sonra Beşiktaş Belediye Başkanı, bunlar birer birer gözaltına alındı. Yargılamalar sürüyor. Biri tutuklandı, diğeri. Yine aynı şekilde C H P Gençlik Kolları Başkanı bir paylaşımı retweet etti diye onu da aldılar. Yani onunla da ilgili bir süreç başlattılar. Bütün bu yaşananlara baktığımız zaman ne yapılmaya çalışılıyor? Büyük Turp'a ulaşılmaya çalışılıyor deniyor. Yani Büyük Turp'tan kasıtları da Ekrem. Peki o Büyük Turp'a gidene kadar aradaki Turplar da, Büyük Turplar da var. Onlara da değerler mi dersin? Ne demek istiyorum? Hemen anlatayım. Ümit Özdağ gözaltına alınma nedeni neydi? Suriyeli mültecilere yönelik sarf etmiş olduğu sözler vardı değil mi? Ve bu sözlere ilişkin olarak da mahkeme halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek suçundan karar verdi. Çok büyük bir iddiada bulunacağım. Bu iddia belki de ilk kez dillendirilecek. Çok afaki uçtun sen, aman ne saçmalıyorsun diyebilirsiniz. Belli olmaz. Burası Türkiye. Evet, şimdi sıkı durun. Bolu'da Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın yerine kayyum atarlarsa sakın şaşırmayın. Bu yangını bahane edebilirler. Soruşturma o şekilde başlayabilir. Eğer Ümit Özdağ bir parti genel başkanı şayet gözaltına alınıp bu sığınmacılarla ilgili söylemiş olduğu ifadelerden dolayı tutuklanabiliyorsa Bolu'da Bolu Belediye Başkanı'nı yine mültecilere yer vermemesi, bazı tabelalar değiştiriyor olması, onları istemediğini açık açık belirtmesi ve yerleşimlerine müsaade etmemeleri de bahane edilerek Bolu Belediyesi'ne kayyum atayabilirler. Eğer bu olursa da hiç şaşırmayın. Çünkü bugünlere her şeye susa susa geldi. Saçmalama demeyin. Burası Türkiye. Burada olmaz diye bir şey yok. Hatırlayın Bolu Belediye Başkanı'nın mültecilerle ya da sığınmacılarla ilgili sözlerini. Hatırlayın, kamuoyuna defalarca gündeme gelmişti. Şimdi eğer Ümit Özdağ'ınki suçsa bunu da suç kapsamına sokacaklar ve kayyum atacaklar belediye. Eğer bu suç değilse o zaman Ümit Özdağ'ın içeride olması bir keyfiyet unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Demedi demeyin. Hepinize teşekkür ediyorum. Dosya Haber'den ben Hakan Göksel. Lütfen paylaşmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi hatırlayın. Çünkü burada bu emeği bu ülkenin ve geleceğimiz için veriyoruz. Bu ülkenin ifade özgürlüğü için veriyoruz. Bu ülkenin basın özgürlüğü için veriyoruz. Bu ülkede Orta Doğu ülkesi olmayalım diye veriyoruz. Maalesef hukukun geldiği nokta ortada. Tecrübesiz hakimler, kötü sonuçlar. Bütün bunlara baktığınız zaman ortaya çıkan sonuçta işte gördüğünüz gibi bir garabeti andırıyor. Evet, önümüzdeki günlerde bakalım göreceğiz. İddialarımız gerçekten doğru olup çıkacak.